Şimdi çorbayı içmedik ama çorbanın peşin peşin şöyle duasını yapacak Ahmet abimiz var inşallah, hafız adayı. Ona da amin diyelim. Çorbanın şimdiden hemen peşin duasını yapacak. Evet, buyur. Amin. Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve segâna ve cealna minel müslümin. Nimeti celilullah, melikit halilullah, şefaat senden ya Resulallah, nasibi cennet, devamı devlet, ölmüşlerine rahmet, ömürlerimiz uzun olsun, rızkımız bol olsun, amellerimiz salih, imanlarımız kamil olsun.
Amin.
Ya Rab, şu vakitte yapılan dualarımız makbul olsun. Allahümme zid ve la tenkus. Hürmetin seyyidina Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.
Maşallah. Rabbim inşallah hafız eylesin. Bütün evlatlarımızı da Ahmet abimizi de inşallah. Efendim Sümbül